Hayır.
Atlayayım mı ben?
Şuraya atla ya.
Bekle ben bakayım geliyorum.
Tamam.
İsmail aşağıya geçti. İsmail'e gitsen.
Ee, burada şey biraz tehlikeli burası da o yüzden. Yol.
İsmail'in solunda bir eşya vardı.
İsmail.
Adı ne ya?
İsmail.
Efendim.
Solunda bir tane eşya varmış.
Efendim.
Aldın mı onu?
Tam karşısında şu.
Tam karşında eşya var. Şurada şurada bak hemen. Hemen şurada.
Ha, aldım.
Tamam.
Geliyorum ben yanına.
Gel.
Geri dön. Geri gidin.
İsmail düş. İsmail aşağı düştü. <laughs>
Bir anda yok oldu ekran. Şu ışıkları alın lan beyler.
Stun atıyor işte oğlum. Şu bir tane lamba var burada. Bunu alsanıza. Şu flashlight alın.
Bunları da alın.
Kimde
Benim
Bunları da alın.
yoksa bir...
kafa bir fena oldu beyler ya. Ben gidemiyorum galiba lan. Oğlum sen burada mısın?
<laughs> Adam çekmekten kafayı buldu.
<laughs>
Biri bana baktı ya be.
Edebiliyor mu bilen herkes?
Hayır, edemiyorum.
Biri bana baktı ya, bende bir şey var mı şu an?
Var.
Kerem bitti mi o T Z P? Tek sefer bir şey mi?
Aa, çekiyorum çekiyorum kafa buluyorum.
Versene bana bir. Bana da versene bir.
Aa bitmiş lan bu.
Bana da ver. <laughs> Ya oğlum ne yaptın ya?
Al.
Bitmiş ya.
Ver bakayım bir.
Ben bayağı kafayı çektim az
Şarj ederiz mi buraya?
Doldur evde doldur.
önce ya.
Bizim süre bitti ha.
Ya İsmail hepsini çekmiş ya.
Nereden alacağız oğlum bunu?
<laughs>
Sakın ses yapma.
Buna vurabiliriz Adem.
Çok var oğlum. Bir sürü var. Görmüyor musun?
Adem alırız. Alırız bunları Adem.
Çok var oğlum, çok var.
Adem bunları zapla zapla zapla. Alacağım zapla.
Oğlum bir sürü var lan.
Karşınızda beş tane hayvan var.
Alacağım zapla alacağım. Çıkamıyorlar çıkamıyorlar zapla. Lan beni niye zaplıyor?
Otomatik kilitleniyor oğlum.
Kapı nerede orada?
Sen git yanına zapla.
Burada beş tane.
<laughs> Çık Adem çık. Oğlum niye bir şey yaptın ya?
Ne yapayım oğlum? Bir.
Söyle.
Aynı yere çıktı. Çok buhar var burada.
Ne bileyim oğlum aynı yerden.
Da, ha, bu ne?
Bir şey geliyor, o ne?
La beni stunladı. Onun.
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum ya? Bu ne ya? Sen bayağı bir çeksene.
Ben daha çektim.
Sen bası tut, bası tut. Tut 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 tut. Kafan kararacak tut.
Tut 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 çekme tut çekme.
Verme verme verme.
Geliyor mu ses?
Oo. <laughs> Süper geliyor.
Lan ben senin kadar.
Şu versene.
Oğlum bu ne?
<laughs> Senin sesi çok fena.
Alo. Nasıl sesim?
Alo. <laughs>
İyi mi?
<laughs> Bir bırak bakalım.
Arayı geliyor. Güzel mi? Alo ses deneme. bir iki üç.
Tamam tamam çık çık çık. Bayılacaksın şimdi.
Alo.
Bu ne lan? Adam robot oldu.
Alo.
Sal bakayım.
Beyler.
Sal bakayım.
Kafam dönüyor.
Kafam yanıyor anne.
Beyler, beyler ses geliyor mu?
Çok daha çekiyorum sen.
Biraz daha çek.
Çok çekeceğim.
Çek çek.
Ya bitirmişsiniz abi siz bunu.
Oo bitmiş abi.
Oo.
Siz hepsini çekmişsiniz.
Dibini sıyırdık.
<laughs>
Gelin lan. Burada çıkış yeri var mı?
Orası tehlikeli.
Ana.
Gel gel Berat.
Zıplayın oradan. Oradan zıplayın. Çık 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 oğlum yukarı Berle.
Anam. Ne oluyor?
Tamam. Tamam.
Bilal çöktü.
Anlaşıldı tamam.
Nerede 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 nerede?
Burada. <laughs>
<laughs> Evet, çekiyor.
Alo.
Yok.
Yok.
Lan yeter.
Bitirdi adam ya.
Alo.
Bak şimdi.
Nasıl beyler? Güzel mi?
Full çek full çek. Hepsini bitir. Bakalım ölecek mi?
Oraya gitmeyin, orada adamlar var.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Bunlar bağımlı oldular. <laughs>
Mehmet, Mehmet oraya gitme, orada adamlar var.
Çok çektin çok.
Ne oldu lan?
Oğlum çok kötü oldu sesin.
Yok bitti zaten. Bitti zaten.
Sesin çatal çatal oldu.
Oğlum niye giremiyorum?